Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Euzu billahil azim ve bi vechihil kerim ve sultanihil kadim min şerri'şşeytanirracim. Elhamdülillahillezî arsale rasûlehu beşîran ve nezîrâ. Vessalatu vesselamu alâ men ahyed dîne ba'de en kâne esîrâ. Ve alâ âlihi ve ashâbihil mukaddimin alel hayri ve lev asîrâ. İ'lemû enne afdalel kitâbi kitâbullah. Ve afdalel hedi hedi Muhammedin sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhtesâtuhâ ve külle muhtesin bid'a ve külle bid'atin dalâle ve külle dalâletin finnâr. Ve bis senedil muttasıl ilen nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem ennehu kal. İzâ kumte minel leyli tusalli farfa savdake kalilen tufti'u şeytan ve tuqidul ciran ve turdir rahman. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cümle peygamberler aleyhisselatü ve teslimatın Ehl-i Beyt, el, ashab, etbaları Rıdvanullahi Teala aleyhim ecmainin bil cümle ahirete ithal eden müminatın hasaten eserinden yararlandığımız Ahmet Ziyaeddin Gümüşhanevi üstazları, kendisinden feyz aldığımız, istifade ettiğimiz, eserlerinden yararlandığımız, ilim bahsettiğimiz üstazlarımız, meşayih efendilerimizin, hazırun ve dersimizi dinleyen kardeşlerimizin, tüm geçmişlerimizin ervahı için El Fatiha. İzâ kâne yevmül kıyame umira, kıyamet günü olduğu zaman emrolunur bil vali. Biz hadisleri okuyacağız. Her kesime hitap ediyoruz biz. Hedefimiz falan grup, falan sınıf, falan şahıs değil. Asla değil. Peygamberin hadislerini size duyurmaya çalışıyoruz ve elimizden geldiği kadar açıklamaya çalışıyoruz. Kıyamet günü vali durdurulur. Allah meleklerine emreder. Vali yani icareci demek. Veliye vali, halkın işlerini deruhte eden, üzerine alan kimse. Sen Arapça zaten vali Arapçadır. Bu muhtar da olur, Ev reisi de olur. O da validir. Evinin valisidir. Belde valisi, belde yani Müslümanların işini üstüne omuzuna alan, sorumlu olan kişiye emrolunur ve feyukafu ala cisri cehennem. Cehennem köprüsünden söz ettik. Ayette var dedik. Cehennem köprüsünden geçecek Müslüman adam durdurulur. Evet. Cehennem üzerine kurulan sırat denilen köprüye feya'murullahul cisra, Allah köprüye emreder. Evet. Melekler vasıtasıyla veya cehennemin zebanileri vasıtasıyla veya bir gayri vasıtatın doğrudan doğruya emrde edebilir. Feyentafidu intifada. Öyle bir sarsılır ki köprü. Zelzelede görüyorsunuz değil mi? Böyle bingüdüt arabalar deviriyor. Evde bunun delilini zelzele bölgesinde olduğumuz için aşağı yukarı hepimiz biliyoruz. Öyle bir sarsılır ki cehennem, şey, köprü müthiş bir sarsıntıyla sarsılır. Feyezûlü kullu udvun minhu min mekânihi. Öyle bir sarsılır ki zaten ateş kaynayıp durur altında. <laughs> O sarsıntıda nereye gidecek herif? Uzuvları kopar yerinden dökülür birer birer. O kadar müthiş sarsılır. Değil mi efendim? Şimdi elinize ağır bir şey alın. Son derece hızlandırınız kolunuzu. Buradan kopar bu. Kaslar tutamaz, çeker gider. Öyle bir müthiş bir sarsıntıya uğradığı zaman olabilir şeyler bunlar. فَيَزُولُ كُلُّ عُضْوٍ مِنْهُ مِنْ مَكَانِهِ. Vücuttaki yerinden her uzuv böyle parçalanır, dökülür, gider. فَيَقَعُ ف۪ي cehenneme udvan udvan. Parça parça cehenneme. Altı cehennem zaten. Dökülür, düşer. Evet. Aman yarabbi. Evet. Şimdi Hazreti Ömer bunları bilen insan, bunları düşünen, biz de bunlara inanıyoruz da inkar eden yok. Ama hiç aklımıza gelmiyor. O her an bunu düşünüyor. Onun için diyormuş ki اِنْ نُمْتُ اللَّيْلَ لَاُدَيَّعَنَّ nefsi. Geceleyin uyusam nasıl Allah affettireceğim günahlarımı, kusurlarımı nasıl öttüreceğim? Kendim gideceğim gürültüye. Ve innumtu nehara leudayyanna ra'iyye. Gündüz uyusam halifeyim. Devlet, Müslümanların işi kalacak. Gece uyusam kendim gideceğim güme. Gündüz uyusam halk gidecek güme. Fekeyfe bin nevmi beyne hateyni. Gece uyuyamam, gündüz uyuyamam. Nasıl uyunabilir? Hiç uyumazmış. Halife. Evet.
Herkes, memurlar gidiyor işine. Baş, devlet başkanı, bütün memurların başı. Herkes gitti diye görevi bitti. Nöbetçiler var. Gündüz kadar memur kalmıyor tabii. Yüz memur gidiyor, bir tek kişi kalıyor. O da uyuyor mu, ne yapıyor? Devlet ise uyumamaz, uyumuyor. Kontrol ediyor. Bakmış ki dışarıdan, uzaklardan bir kervan gelmiş. O zaman ticari işler ancak Mekke'de, Medine'de şimdiki gibi gelir yok. Şam tarafından, diğer yerlerden hurma götürüyorlar, değiştiriyorlar, onunla geçiniyorlar. Baya yüklü bir kervan gelmiş. E, gece yarısı gürültü yapıp da milleti rahatsız etmeyelim diye Medine'nin kenarına, meydana, zaten yorgun hepsi, yatmışlar, nöbetçi de uyumuş, hepsi uyumuşlar, malları meydanda. Hırsız gelip çalabilir. Her devirde imtihan hırsız var. Sabaha kadar nöbet tutmuş, mallarını beklemiş. Demişler, Halife Hazretleri bu ne? E demiş, siz uyuyorsunuz. Benim geldiğimi bile göremediniz. Çok yorgun argın. Malını o kadar gayret ettiniz, bir ay, iki ay koştunuz bunu kazanmak için. Çalınırsa diye, o zaman ben sorumlu olurum diye ben sabaha kadar ayakta nöbet tutmuş, beklemiş. Ömer ne diyor? Gece uyusam diyor, kendim ibadet edemem. Gündüz uyusam vatandaşın işi kalır. Ömer'e uyku haram diyor. Nereden uyusun Ömer? Hakikaten hiç uyumazmış. Bir gece dolaşırken yine tebdil kıyafet dolaşıyor. Görevler görevini yerine getiriyor mu? Bir asayiş berkemal mi filan diye. Adam pencerelerini kapatmış, kapısını kilitlemiş. Evinin içinde şarkı söylüyor adam. Dinlemiş onu. Arada şaraptan da bahsediyor. Çekiyor kafayı adam. Şarabın verdiği şeyle de neşelenmiş, şaraptan bahsediyor. Sen ne güzelmişsin falan <laughs> diye. Öyle deyince hemen kapıyı bakmış, kapı kilitli. Avludan atladığı gibi eve gitmiş, bir tekme vurmuş, girmiş. Sofra ortada, herif de içiyor. Allah'ın düşmanı demiş, şimdi kim kurtaracak beni senin, benim elimden seni? Demiş, dur bakalım Halife Hazretleri. Evet, bu bir suç. Ben biliyorum bunun haram olduğunu ama bir suç işliyorum. Sen demiş kaç suç işledin? Ne işledim demiş. Ben demiş milletin işini göreyim diye, seni bu haramdan kurtarayım diye dolaşıyorum.
Demiş Allah ne dedi? Ve la tecessesû. Elin ayıbını araştırmadın dedi. Ben evimi kapattım, perdeleri indirdim. Evin içinde demiş içiyorum. Sen casusluk yapmasan benim burada içtiğimi göremezdin, bilemezdin. Bir bu emri çiğnedin. Ve'tül buyute min ebvabiha. Evlere kapılarından girin dedin. Sen duvardan atladın girdin. İki suç. Bir de la tedhulu buyuten gayre buyutikum hatta testenisu ve tusellimu ala ehliha. Başkasının evine girerken kapıyı çalın, haber verin, izin isteyin dedin. Sen hiç izin falan istemeden kapıyı kırdın girdin. Demiş, beni affeder misin? Hakkını helal eder misin? Elini öpeyim. <laughs> O hiddetli Ömer bunları söyleyince yalvarmış ona. O da demiş ki kırmış şişeyi. Yahu demiş, benim yaptığım da doğru değil. Ben de tevbe ediyorum işte. Tevbe ediyorum işte, evet. Bu Müslümanlar, başındaki idareciler böyle. Böyle idareci korktuğu için işte böyle. Gece gündüz <laughs> uyumuyor. Eyvah, her şeyi benden soracaklar değil mi? Dicle kenarında aşırsalar bir koyunu gelip sorarlar Ömer'den onu. Mehmet Akif merhum bahsetmiyor mu? Yani idareci olmak, validen söz edildi ya. İdareci olmak bu kadar sorumlu. Ben görevimi yaptım, tayin ettim. Tayin etmek güzel de tamam da. Bir de çalışıyorum, çalışmıyorum. Yine sana soracak Allah. Yine sana, yani idarecilik bu kadar zor bir iş. Şimdi ya o zaman kimse idarecilik yapmasın mı hocam? Yok canım, öyle bir şey söylemedik. Hazreti Ömer idareci dedik bak. Kur'an'da övülüyor. Ebu Bekir de devlet reisiydi. Peygamberimiz de devlet reisiydi. Evet. Dikkat ettin mi? Tabii. Mahşer gününde herkes sıkıntıda, bunalımda iken yedi kişi diyor arşın gölgesinde ferah, fahur, safa sürerler. İmamın adilün, adaletli, sorumluluk duygusuyla hareket edip adaletli hareket eden idareci, devlet reisi başta bütün memurlar. Tabii aile reisi de idarecidir, evinin idarecisidir. O dikkat ettiyse o zaman hiç ona sıkıntı yok. Yani öyle olmak için de yanlış yapıyor muyum acaba filan diye durmadan hesap edeceksin. Durmadan hesap edeceksin. Şimdi gelelim hadisimize. Evet, bu vali cehennem köprüsüne Cenab-ı emreder geçerken salla der. Öyle bir sarsılır ki her bir uzvu yerinden kopar, cehenneme düşer. Sümme ye'murullahu ezame fetercu ila mekanihi. Sonra Cenab-ı Hak e, gene bu uzuvları bir şey edecek ki cenneti cehenneme sokacak. Bu da önceki olay. Ee, Emreder, kemikler, etler kaynaşır. Sümme yes'eluhu. Ona sorar. Fe in kâne lillahi muti'an, eğer adaletli, halkın menfaatini, çıkarını gözetmiş, uykusunu terk etmiş, gece gündüz çalışmışsa, evet, içtebezehu, evet, Cenab-ı Hak onu kabul eder. Featahu kifleyni minel ecri, ona iki ecir verir, iki nasip verir, iki ecir. Bir kendi şahsı adına verir, bir de vatandaşın iyiliğini sağladığı için iki ecir verir. Ve inkâne asiyen, ama halkı aldatmışsa, hiyanet etmişse, onların yararına çalışmamışsa, cebini doldurmaya çalışmış, kendi zevki sefasına dalmış, bana ne demişse, harafe bihil cisr fehuve ila cehenneme seb'ine harifen, köprü yıkılır ve adam, o idareci, yetmiş yıl cehennemin dibine düşer diyor. Sarkar gider. yetmiş yıl. Evet, bu son derece düşünülmesi gereken bir şeydir. Evet, bu hepimizin kulağını küpe etmemiz gereken. Neden? Yani biz evet bakan değiliz, reis değiliz, ne bileyim şu değiliz, bu değiliz. Yo, bunun için sen de giriyorsun. Neden? Hanımın var, çocukların var, ev reissin. Reissin yine bak. Küllüküm ra'in, her biriniz idarecisiniz. Ve küllüküm mes'ulün an raiyeti, güttüğünüzden sorumlusunuz. Onun için hanımını soracaklar, evladını soracaklar. Bundan kurtuluş yok. Hepimiz idareciyiz. Bugün sen oğlansın, yarın baba olacaksın. Bugün sen kızsın, yarın anne olacaksın. Gene reis olacaksın. Yani hepimiz bu hadisi düşünerekten iyi bilmeliyiz, bildiğimizi uygulamalı. Ebedi alem gözümüzün önüne getirerekten vel tanzur li nefs gad, ligad. Evet, yarın için ne hazırladığına bak diyor Kur'an'da. Evet, öyle la tulhikum emvalukum ve la evladukum an zikrillah. Malınız, evladınız, şununuz, dünyalıklarınız sizi Allah'tan, Allah ibadetten, zikirden alıkoymasın. Ee, velen yuahhirullahu nefsen izâ câ eceluhâ. Eceliniz geldi mi bir saniye bile geciktirilmeyecek. O zaman diyeceksiniz, e, bir geri döndür de E, ne güzel insan olacağım, ne güzel Müslüman olacağım. Bunlar olmayacak şeyler. Şimdiden uyarıyor. Kur'an'da ayetler var. Bunları, bu hadisleri düşünerekten düzgün hareket etmeye gayret edeceğiz. Gayret edeceğiz. Şimdi bu kadar sıkı hadisleri okuduk. Bir hadis daha okuyacağım size. Ee, bu korkulu hadislerden sonra bir de güzel müjdeli hadis. Gümüşhaneli Hazretleri böyle bir korkutuyor. Okuduğum hadisi Tabarani Asım bin Süfyan'dan e, nakletmiş. İzâ kâne yevmül kıyâme nâdâ münâdin minel bat, min batnânil arş. Kıyamet günü, şimdi yukarıdaki sahneleri okuduk. Ee, kıyamet günü arşın merkezinden, derinlerinden bir dellal, bir bağıran şöyle bağırır. Elâ leyekûmenne el-âfûne minel hulefâ. Benim halifelerimden affedenler kalksınlar ayağa mahşerde. Şuraya toplansınlar. İlâ akramil cezai. Evet. En güzel mükafata erişmek için benim halifem olan o affediciler kalksın ayağa, toplansın şuraya. Fela yakumu illa men afa. Kimse kalkmaz. Ancak affedenler kalkar. Yani din kardeşini bir günahından dolayı davacı olmamış, vazgeçtim demiş, affetmiş, vazgeçmiş. Afyukar kimseler kalkarlar. İnsanları hatalarından dolayı e, dava etmemiş. Vazgeçtim demiş, vazgeçtim demiş. İşte onların affetmesine karşılık Cenab-ı Hak da onlara bu şerefi veriyor. Herkes müthiş sıkıntıda, korku içinde kıvranırken benim halifelerim kalksın ayağa. Kimse kalkmaz, ancak affedenler kalkar diyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, evet, affetmek. Bir kötülük yaptı mı bir insan, o kötülüğe karşı senin de hakkın aynı kötülükle cevap vermek. Adalet budur. Ve cezâ'u seyyiatin seyyiatun misluhâ. Sana bir kötülük, mesela bir tokat vurdu adam sana, bu bir kötülüktür. Onun karşılığı hakkın bir tokat da onun vurmasıdır. Ama bunu kadıya şikayet edeceksin, hakime, o diyecek vur bir tokat. Misal veriyorum. Malını aldı, öde diyecek. Malını öde diyecek. Hani adalet budur.
Malını elinden almak tabii bu da bir can sıkan şeydir. Ama vazgeçtim ya. Boş ver. Ben davacı değilim demişse, affetmişse bir insan, işte bu müjdeye erecek benim halifelerim. Çünkü her gün şu anda bile İstanbul'umuzda bile, herhangi şehrimizde bile Allah korusun ne Allah'a küfredenler var. Peygambere ne küfredenler var. Ne zulmedenler var. Ne taşkınlık edenler var. Cenab-ı Hak yine taş yağdırmıyor, görüyorsun. Taş yağdırmıyor. Gene güneşini veriyor, ayını veriyor. Allah ne kadar afyukar. Böyle hakkı olduğu halde aramayıp da affedenler Allah'a bu yönde benzemiş oluyor. Halifelerim diyor onun için. Benim halifelerim ayağa kalksın. Kimmiş o? Sadece hakkı olduğu halde davacı olmayan, vazgeçtim deyip müminleri, müminleri affedenler, müminleri affedenler. Böyle olsa mahkemeler boş kalır değil mi? Ama şimdi gidin binlerce dosya var. Komşum rahatsız etti, komşum hakaret etti, kavga etti falan filan. Ya insanız tabii. Yapmamamız lazım. Yaparsa işte görüyorsunuz ne kadar akıbetleri mahşerde. Ama yaptık. Sen de oralı olma canım. Sen de vazgeçiver, affediver. O da insan, sen de insansın. Yanılmayan bir Allah. Afyukar olmak da böyle muazzam bir e, Cenab-ı Hakk'ın ikramına sebep oluyor. Allah'ın halifesi olarak mahşer sıkıntılarından kurtuluyor ve cenneti alaya giriyor. İmran bin Hüseyin'den nakletmiş. Allah onlardan razı olsun. Şefaatlerine bizi nail eylesin inşallah.